Eko hocam, bize Petkim'i değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki Petkim'e baktığımız zaman dikkatli izleyin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Petkim yukarı gitmiyor diyen arkadaşlar bakın %12, %12, tamam mı? %10'a yakın, %12 ve şu anda %12. Dolayısıyla Petkim tepkilerini veriyor. Dipten dinlene dinlene her vurduğunda aşağı, özellikle 16'ları vurduğunda yukarı sektiğini görürüz. Bunun fiyatı şu anda anlık ne gözüküyor? 17.40 gözüküyor. Dolayısıyla fiyat hareketimizin 19.20'ye kadar tepkisinin devam etmesi gerekiyor. Aşağı yöndeki hareketlerde özellikle tekrardan yakalarsanız 16 ve altında yine fırsat teşkil edecek. Onun üzerinde gideceğimiz alan 21.50 ama buraya gidene kadar Petkim zorlanır. Dolayısıyla Petkim'de aşağı yönündeki hareketler hala fırsat, hala ucuz alanda olduğunu söyleyebiliriz. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesidir fakat Petkim'in aşağı yönündeki düşüşleri fırsat olarak hala görmemiz gerekiyor. Özellikle 16 ve altındaki fiyatlamalar bulunmaz fiyat seviyeleri Petkim için. Böyle videolarımızın devamı için arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bir analiz paylaşırken arkadaşlar yanılabileceğimizi, söylediklerimizin hepsinin gerçek olmayabileceğini mutlaka hesaba katmanız gerekiyor. Kahin değiliz. Biz olasılığı, en yüksek olasılığı temel teknik ve robotlara göre sizlere anlatıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar siz de işlemlerinize dikkat etmek zorundasınız. Eğitim grubu için de DM'den yazmayı unutmuyoruz. Rica ederim.
Teşekkürler hocam.